Sayın Gergerlioğlu.
Sayın Başkan, insan hakları savunucularına yönelik ölüm tehditleri kabul edilemez. İnsan Hakları Derneği Hakkari Şube Eş Başkanı Avukat Yusuf Çobanoğlu gizli bir numaradan teşkilat adına aranarak ölüm tehditleri yağdırılmıştır. Kolluk güçlerinin en çok yaşam hakkı ihlaline neden olduğu bir ildir Hakkari. Böylesi bir ilde hak savunuculuğundan dolayı ölüm tehdidi son derece önemlidir. Binlerce faili meçhule, kayıp kaçırılmaya imza atanlar için utançtan başka bir şey kalmamıştır. Hakkari Valiliği ve İçişleri Bakanlığı'na soruyorum. Bu telefon edip ölüm tehditleri yağdıranlar kimlerdir? Ve insan hakları savunucuları yalnız değildir diyorum. İçişleri Bakanlığı'nı göreve davet ediyorum. Bu ölüm tehditlerine karşı gereken tedbirlerin alınması gerektiğini söylüyorum.
Sayın